Spor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video paylaşamıyorum. Malum durumlardan dolayı kusurumuza bakmayın. Umarım tekrar durumlar düzelir ve sizinle yeni videolar paylaşırım. Bugün bir videoya denk geldim YouTube'da. En yaşlı cimnastikçiler diye ve ben bunu sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok güzel ve örnek olacak bir davranış. Ne yazık ki bizim ülkemizde olmayan şeyler bunlar. doksan yaşındaki teyzenin yaptığı cimnastik serileri ve insanların onu alkış, alkışlaması, onu motive etmesi e, gurur verici. Neyse, videomuza bakalım. Ben de bu arada videoyu değerlendireceğim arada. Evet, videoyu başlattık. Dediği gibi doksan bir yaşında arkadaşım paylaşın. Ee, önce yer serisiyle başlıyor. Gördüğünüz gibi komut veriyor. Karşıda masa var. Hakem masası. Ee, sporcuyu değerlendiriyorlar. Tam tur dönüşünü yaptı. Evet. Gördüğünüz gibi serisini yapıyor. Amut. Yani doksan bir yaşındaki birinin amut yapması. Gördüğünüz gibi tüm hareketleri e, sıkılı, yani sıkılı yapıyor. Yani kondisyonu yerinde teyzenin. Ayağa kalkıyor. Yani çevredeki insanlar destekliyor. Çeken de var bu arada. Bitirdi serisini. Yani düşünsenize, bir ülkede insanlar toplanıyor. Ee, bu yaştaki kişilerin kişilere yarışma organize ediliyor ve bunu gösteriyorlar. Evet, paralel bara geçiyorlar. Gördüğünüz gibi yan tarafta da çalışma var. Orada da amcalar büyük ihtimalle kadın erkek ayrı yarışıyor. Barda mum duruşuna geldi. Kapanış yapıyor. Yani doksan bir yaşında, inanılır gibi değil. Sallantı üste çıkış yaptı, açık bacak. Genelde e, vücut tutuşlarıyla yapıyor tüm hareketlerini. Dayanıklılığını gördüğünüz gibi. Yani çoğunu biz bile yapamayız. Evet. Yana bitiriş yaptı. <laughs> Selamını verdi, komutunu verdi. Herkes alkışlıyor.
Evet, dengeye geçti bu arada. Hazır durumda. Evet, dik sıçrayış alete çıktı. Serisini yapıyor. Duruşuna geldi. Amut daha doğrusu. Baş amudu. Yani inanılır gibi değil, doksan yaşındaki kişinin serisini göz yapması. Evet, yanında gördüğünüz gibi herkes alkışlıyor. Yani bu takdire şayan. Kapanış yaptı. Ben kapanışa geldim. Açılış <laughs> yandı. Kalış yaptı. Selam verdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, serisini devam ediyor. Şimdi salona geçtiler. Barfix aletine. Karın dönüşü üste çıkış yaptı. Açılışta tam tur dönüş. Malum barfix sabit olduğu için statta yapamadılar. Salona geçtiler. Evet, açılış, ayağa geliş. Daha doğrusu ayağa gele, gelemedi. Olsun, bu da çok iyi. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Umarım en kısa sürede tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.